Fermin Lopez, Barcelona taraftarları sakin olsun çünkü burada kalacağım, Barça'dan ayrılmayacağım. Al Nassr, Ferran Torres transferi için herhangi bir girişimde bulunmadı. Al Nassr birkaç gün içinde Kingsley Coman transferini tamamlayacağından emin. Ferran Torres ise Barcelona'ya odaklanmış durumda. Udinese'nin teklifini reddeden Witsel, Girona ile iki yıllık sözleşme imzalayacak. Hansi Flick, Inigo Martinez'in yerini doldurmak için yeni bir stoper alacağımızı düşünmüyorum. Roma, Sancho'nun durumu hakkında Manchester United'dan rapor aldı. Abdoulaye Doucouré, Neom S C ile iki yıllık sözleşme imzaladı. Tottenham Savinho için Manchester City ile görüşüyor. Savinho, kulüplerin anlaşması halinde transfer olmaya sıcak bakıyor. Milan, Malik Thiaw'dan oluşan boşluğu Koni de Winter'ı kadrosuna katarak doldurdu. De Winter, Tottenham, Bournemouth ve kendisine yüklü bir teklif yapmaya hazır olan Galatasaray'ın ilgisine rağmen İtalya'da kalmayı seçti. Inter'de Pavard ya da Bisseck'in ayrılması durumunda De Winter'ı düşünüyordu ancak gerçekleşmedi. P S V, El Bilal Touré'yi transfer etmek için bastırıyor. Feyenoord ve bir Türk kulübü de oyuncuyla ilgileniyor. Şapkayı taktı, iki penaltı kurtardı, kupayı kazandırdı. Dean Henderson, tarih yazdı. on yedi Mayıs iki bin yirmi beşte Manchester City'yi yenerek F A Cup şampiyonu oldu. on Ağustos iki bin yirmi beşte Liverpool'u yenerek Community Shield'ı kazandı. Oliver Glasner saygılar. Barcelona, yirmi bir Aralık'taki Villarreal maçının Amerika'da oynanması için federasyona başvuruda bulunacak. İstenilen şehir Miami. Lille, Berke Özer transferi için Eyüpspor ile görüşmelere başladı.